Merhaba Mustafa.
Hoş geldin abi.
Burada mı?
Kim buradan beyefendi?
Babam Hasan Civan burada mı?
Hasan Civan. Ha, kendisini tanırım da ama burada yok.
Ya zaten babamın ne iş vardı bu pansiyonda ya?
Hanımefendi, burası otel, otel.
Neyse ne.
Tamam tamam tamam. Teşekkür ederiz Mustafa, sağ ol.
Rica ederim abi, rica ederim.
Hadi çocuklar, gördüğünüz burada yok. Hadi çıkalım. Hadi bakalım.
Ya Mustafa, çok sağ ol ya. Yani idare ettin beni.
Ya rica ederim abi, rica ederim de. Ya yine de bir arasan mı abi sen ya? O kadar merak etmişler ki içim acıdı vallahi abi ya.
Yapma ya.
Ya.
Öyle mi? İyi iyi. Ben ararım. Ararım bir ara. Hadi Allah'a
Hadi.
Biliyordum. Burada olduğunuzu biliyordum Hasan Beyciğim.
Neriman Hanım burada da mı? Nereden çıktınız siz?
Ay ne kadar akıllı bir kadınım değil mi? Nasıl buldum ama sizi buralarda?
Evet, nasıl buldunuz?
Kokunuzdan efendim. Kolonya kokunuzdan.
Kolonya kokusu mu? Neriman Hanım, benim yukarıdaki odada yarım şişe limon kolonyam var. Onu da ara sıra sürüyorum. Siz aklınızı mı kaçırdınız? Benden dalga mı geçiyorsunuz siz? Kokudan bu.
Ya Ahmet Efendi ayıp ya. Zaten kahvaltı yapmadık, bari kahvemize karışmayın.
Lütfen defol!
Ne?
Pardonnez-moi.
Bak bütün sinirimi senden çıkarttırma bana. Defol, defol!
Ya benim babam burada kaybolmuş. Sizin yaptığınıza bak ya. Aşk olsun size. Size yazıklar olsun. Benim babam olmasa siz şimdi sokaklardaydınız. Size biz değil belediye bakıyordu.
Bir dakika, bir dakika civanlar, bir dakika. Hala mı yok ya Hasan Efendi? Vallahi ben onu buldunuz sandım. Ne bilelim yani kayıp vakasının bu kadar ciddi olduğunu.
Bulamadık lütfen, bulamadık. Ve madem benim babam yok, siz de yoksunuz bu evde. Toplayın pılınızı pırtınızı, defolun gidin evimden.
Gidin.
Ahmet Efendi anlıyorum ama yani şu an kalbimi kaç yerinden kırdım farkında değilsin.
Hasan dede.
Yasemin, Sarp. Siz ne arıyorsunuz burada?
Yemin ederim Hasan Beyciğim, yemin ederim ben hiçbir şey söylemedim. İnanın hiçbir şey söylemedim.
Dede aşk olsun.
Vallahi aşk olsun Hasan dede.
Yasemin, Sarp, benim burada olduğumu size kim söyledi?
Kimse söylemedi. Biz Neriman Hanım'ı takip ettik, bulduk.
İyi halt ettiniz.
O nedir dede?
Otel.
Ben sence çok mu mutluyum o şirkette? Sevdiğim, aşık olduğum kadının eski kocasıyla her gün burun buruna gelmekten sence çok mu mutluyum ha?
Keşke bunu daha önce söyleyebilseydim.
Al işte. Yasemin, ben sana yetemiyorum. Ne yapsam bir fazlasını istiyorsun. Ne desem inanmıyorsun bana ya.
Neden biliyor musun? Çünkü ben hep ikinciyim. Hep Gül'den sonra geliyorum.
Önce onu sevdin. Önce onu sevdiğini söyledin. Önce onu korudun. Önce onun için üzüldün. Ben hep sonradan geldim.
Özür dilerim Yasemin. Elimden bu kadarı geliyor. Zamanı geriye de alamam. Daha fazlasını da yapamam.
Biliyorum. Daha fazlasını yapamazsın.
Ne var Sarp, ne oldu? Yine ne söyleyeceksin? Beni sevdiğini mi? Ay yoksa pardon pardon sevmediğini mi? Ay ya da dur, sevdiğini ama bunların hepsinin bir hata olduğunu mu söyleyeceksin?
Yasemin sus.
Niye susuyormuşum ya, susmuyorum.
Yasemin sus ve biraz beni dinle, olur mu? Bugün odada kilitli kaldığımızda sana bir şey söyledim, hatırlıyor musun? Senin için daha fazlasını yapamam dedim.
Evet.
Söylediklerim doğru değildi Yasemin. Ben senin için her zaman daha fazlasını yaparım. Yasemin, benimle evlenir misin?
Öfke baldan tatlıymış, aşk onun müptelasıymış. Bulduk mu cevabı? Kim kazanır savaşı?